Kararına saygılıyım. Onun kararı benim kararımdır.
Hayatını zindan ederim senin çocuk.
Baban orada diyorum.
Babamla mı korkutacaksın yine beni? Korkmuyorum diyorum. Umurumda değil diyorum.
Ben sizin gelininizim. Ben size babamın Hattuç halamın emanetiyim.
Beni Seyran'dan ayırıyorlar.
Seneler sonra, rahmetliden sonra ilk kez bu yalıya layık bir hanım olacak o.
Allah seni de bizleri de karınla sınamasın.
Bu yalıda kaldığınız oda evinizdir. Olan her şey orada kalır.
Dede ben çok sevdim.
Sen özlüyorsun ya. Belki ben de özlemişimdir.
Seyran!